Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet, ücretsizimizi alalım. Ücretsizmiş ama saati var. En sonunda da bu var. 6 günü var arkadaşlar. 6 gün ne ya? Toplamda 7 gün. Yok, daha fazla. Arkadaşlar, ben niye çıkamıyorum? Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar, hiç girmediydim Brawl Stars'a video çektikten sonra. Şimdi tekrardan girdim. Şunu alalım. Çift hesaplaşma. Oynayalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız kanalıma belki sizin isminizi okurum ha bir dahaki videoda. Sultan. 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 Full tansiyon. Arkadaşlar pardon, video çektiğimi unuttum, pardon. Tekrar oyna. Aferin. İki tekrar oyna. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Daha 5 gün önce video çekmeye başladım. Şimdi 8 abonem oldu. Abone olduğunuz için teşekkürler. Şunu bir tane alalım ya. Hadi yürü git. Oğlum, öleceksin sen orada, ne yapıyorsun? Bak, adam sana tek at. O adam bana da tek atabilir. Full artı full tansiyon. Yediler şampiyon. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bu ne ya? Kuru kafalar, muru kafalar. Kuru kafalar, muru kafalar. Kuru kakalar, muru kakalar. Öldük. Ya yuh ya. Nasıl oynuyorsun kardeş? Allah Allah. Bir çıkalım. Başka adam seçeceğim, bu adamla oynayamıyorum arkadaşlar. 60. Hiçbirini açamayacağım. Ha, 85. Hiçbirini açamayacağım. Şu an 100'ün üstünde hepsi. Bakın arkadaşlar. Havlet.
Arkadaşlar bakın. Bir saat önce girmiş. Hala 74 kare. Önceki videomu izlediyseniz Brawl Stars videomu, ondan biliyorsunuzdur bunu. O kişiyi. Pro Çınar 3 gün önce. Tamamdır. 9 karakter var. <laughs> Arkadaşlar bu geri zekalı ya. Harbiden geri zekalı bu. O hesabını gitmiş. Ne yaptıysa artık o telefonla oynamam ben demiş. Mal gibi ondan sonra gitmiş kaptırmış, neyse. Burada göt vereni aman. Neyse arkadaşlar, pardon. Yanlışlıkla dedim. Artık en sevdiğimiz karakter bu olmasın değil mi ya? En sevdiğimiz karakter olmasın.
Your soul is mine.
En sevdiğimiz karakter Kale. Kale nerede lan?
I might be slow, but I can sure make it snow.
Bu arada Kale ile görevim varsa onunla oynayacağım.
What does this button do?
Kale ile evet.
What does this button do? No rest for the wicked.
Tek hesaplaşma oynayacağım. Benim yanıma gelen adamlar çünkü çok kötü oynuyor. Harbiden ama çok kötü oynuyor. O yüzden tek hesaplaşmada tek savaşacağım. Tek hesaplaşacağım. Tek hesaplaşacağım.
Slow and steady wins the race.
Herkesin hesaplaşacağım herkese. Herkese hesaplaşacağım.
Wowza!
Gel lan buraya. Full artı full tansiyon. Güzel. Arkadaşlar bu arada bana abone olmadığınızı öğrendim bakın. Birkaç gündür abone olmuyorsunuz. Hiç abone yani.
No rest for the wicked.
Görevlere bakalım. Evet arkadaşlar, bu videom biraz kısa sürdü ama kusura bakmayın. Ben şimdi yemek yemeye geçiyorum. Görüşürüz.